Alanya'da Kazakistan uyruklu Aysultan Berdibayev, bir kulübenin bahçesinde bağlı duran köpeğe taş attı. Bağlı olduğu zincirini kıran köpek, Berdibayev'e saldırdı. Sahibinin güçlükle uzaklaştırabildiği köpek, çocuğu ayak, kol ve yüzünden ısırdı. Berdibayev tedavisinin ardından taburcu edilirken, olay anı güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, 6 Ağustos Salı günü saat 18.30 sıralarında Mahmutlar Mahallesi Sarı Hasanlı Caddesi'nde meydana geldi. Kazakistan uyruklu Aysultan Berdibayev, oturdukları sitenin karşısındaki kulübenin bahçesinde bağlı duran kangal cinsi köpeğe taş attı. Bağlı bulunduğu zinciri koparan köpek, Berdibayev'e yöneldi. Köpeğin geldiğini fark eden çocuk, koşarak uzaklaşmaya çalışırken yere düştü. Çocuğu yerde yakalayan köpek, ısırmaya başladı. Durumu fark eden köpeğin sahibi Onur Alaoğlu ise çocuğun yardımına koştu. Köpek, sahibi tarafından uzaklaştırılırken, Berdibayev yaralandı. Haberi alıp olay yerine gelen annesi tarafından hastaneye götürülen Aysultan Berdibayev'in ayak, kol ve yüzünden ısırıldığı belirlendi. Yaralı bölgelerine dikiş atılan çocuk, daha sonra taburcu edildi. Aile, olayla ilgili Alanya Kaymakamlığı ile İlçe Jandarma Komutanlığı'na başvurarak şikayetçi oldu. Olay anı bölgedeki bir sitenin güvenlik kameralarına yansıdı. Berdibayev'in köpeğe taş attığı ve bir süre sonra hayvanın zinciri kırarak çocuğa saldırdığı görüldü. Çocuk yerde köpekten kurtulmaya çalışırken, sahibi Onur Alaoğlu'nun hayvanı zapt edip, kulübenin önündeki bir araca koyduğu anlar yer aldı. Aysultan Berdibayev, yaşadığı olayı şu sözlerle anlattı.
Ben arkadaşlara girdim. И o köpek bana этот, как сказать, bana af af dedi. Ben çok korktum. Taş aldım da korkup korkup gittim. И attım o korka. И o bana koştu и beni
Isırdı.
Evet.
Isırdı, doğru mu?
Anne Akmaral Zoldasbeskova ise, köpeğin zinciri kopmuş ve çocuğumu ısırmış, dedi.
Köpeklerge taş laqtırsa, olar geri ketecek. Ол aynı düşündi da çocuğum. Taş laqtırsam, ол geri ketecek dep aynı düşündi. Sonra taş laqtırdı, korqqannan, çoq qorqqannan taş laqtırdım dedi. Sonra o köpek boşalmış, çocuğumdu ne aldı? Isırdı.
Şimdi nede gecede çocuğum uyumuyor. Saat 2'de 3'te çok duruyor da "Мам, anne, anne" dep psikoloji bozuldu çocuğumnıñ. Yemekti kendisine yemiyor, ben vereceğim. Tuvalette kendisine istemiyor, onı herkes kötermek kerek. Soñra her kün hastanege varamız.
Onur Alaoğlu da köpeğinin taş atılıp kışkırtıldığını, olay nedeniyle üzgün olduğunu, hayvanın aşılarının tam olduğunu ve her türlü kaydının bulunduğunu söyledi.
Olay köpek buraya bağladığımızdan beri çocuklar 1-2 aydır köpeğe devamlı tacizde bulunup taşlıyorlardı. Uyardık kaç sefer. 3 kişilerdi zaten. Üçü de yabancı uyruklu. Uyarmamıza rağmen yine taşlamaya devam ettiler. İşte o gün de ben şans eseri işten geldim. Eve girdim. Köpek havlıyordu. Sesi kesilince dışarı koştuk. Koştuğumuzda köpeğin saldırdığını gördüm. Direkt müdahale etmeye çalıştım. Boynuna saldırdım. Köpeğini tuttum. Yani arabaya park ettik. Arabanın içine koyduk. Güvenliği aldık. Ondan sonra çocukla ilgilendik. Hastaneye gittik. Hastaneyle işlemlerini öğrendik, ettik. Geri o gün taburcu oldu çocuk zaten geri. Yüzünde bir hasar vardı, bir bacağında. Dikişler atıldı. Geri eve geldi. Hastanede biz ilgilenmelerimizi yaptık yine. Ne gerekiyorsa yardımcı olalım diye yani bu ifadede bulunduk. Karakola da gittik. Yani elimizden geleni yaptık. Yani köpeği tuttum o an. Bırakmadım işte. Yani bir daha saldırabilir diye. Güvenlik önlemlerini alıp bu şekilde bıraktık yani. Kurtarma şeyimiz de var, videomuz. Taş atarken videosu da var çocuğun kendisinin zaten. Aylarca eşim de uyardı. Oradan güvenlik kameraları da vardır. Güvenliğe de basıldı kaç sefer. Çocuklar taşlamasın köpeği diye.